Arkamızda gördüğünüz yerde Aralık ayında büyük bir patlama meydana gelmişti. Bir arkadaşımız yaralanmıştı. Burada sıkıntımız şu, sık sık arıza oluyor. Her hafta bir patlama, yangın. Bugün de araba yanacakken arabayı kaçırdık. Tam o gördüğümüz noktada bir patlama yine meydana geldi. Buradaki kabloların değişmesi için Aralık ayında imza kampanyası oluşturduk ve BEDAŞ'a teslim ettik. Fakat halen 4 ay geçmesine rağmen hiçbir çalışma, hiçbir şey olmadan bütün mahallede burada hastalarımız var, diyaliz hastaları var. Yani bu işin bir an evvel çözülmesi için yetkililere sesleniyoruz. Yani burada çözüm üretmek lazım. Gelen arkadaşlar, burada tamire gelen arkadaşlar inanın malzeme bekliyorlar. Uygun malzeme kullanamıyorlar. Ne verirlerse onu kullanıyorlar. 3-4 gün geçiyor, tekrar bir patlama, yangın oluyor. Bu işin işte sorunların çözülmesi için bakın halk, insanlar geliyor burada. Bekliyorlar. Bu işçi arkadaşlar da, emekçi arkadaşlar da emek veriyorlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama bu işin köklü çözümü kabloların komple değişmesinden tek çare bu. Yani onun için de bilmiyorum, tekrar bir ölüm olmasın, yaralanma olmasın diye bir arkadaşımız 3 ay hastanede yattı, dalağını aldılar. Halen hiçbir çözüm yok. Mahallemizin 3-4 sokağında ciddi sorunlar var. Bu sorunların bir an evvel çözülmesini bekliyoruz. Evet, yangın meydana geldi. Bugün saat 7 sularında bir arabada yanacaktı tam bitişiğinde. İşte arabayı kurtardık. Yangın bitene kadar itfaiye müdahale edemedi. Çünkü niye? Herhalde elektrik olduğu için etmiyorlarmış müdahaleyi. Sönmesini beklediler. Bir yarım saat falan yandıktan sonra söndü kablolar. İşte arkadaşlar geldi. Saat 7'den beri halen çözülecek. Bir türlü çözülmüyor. Yani 3-4 sokakta elektrik gerçekten sıkıntı. İnsanlar mağdur. Yetkililerden bir an evvel bu işin çözülmesini ve bu kabloların komple değişmesini bekliyoruz.
Yani benim kızım engelli. Mesela asansörü biz kullanamıyoruz. Geçen patlamadan dolayı asansörümüz arızalandı. Bayağı bir arıza yükü bizde masraf olarak çok geldi. Sıkıntılar yaşıyoruz. Kızım mesela dışarı çıkamadı. Şu an mesela eve gelemiyor. Babaannesinde kalıyor. Onu sıkıntılarla evden dışarı çıkardık. Bu sürekli olan bir şey bu mahallede. Bu mağduriyetin giderilmesini istiyoruz. Benim oğlum dershaneden geliyordu. Bana bir video attı. Anne dedi, burada bir patlama oldu. Bir yangın çıktı dedi. Evimizde elektrikler kesildi. İnşallah her şey bozulmamıştır. Yani şu an daha gelmedi, bilmiyoruz.
Elektriklerimiz ama bayağı bir kısa devre yaptı her şey. Bilemiyoruz şu an, belki her şeyimiz de yanmıştır, bilemiyoruz şu an. Biz daha önce zaten çok başvurduk. Benim kızım engelli, kızımdan dolayı da evde de sıkıntılarımız var. Mesela kışın çok mağduriyet yaşadık. Doğalgazımız olsun, kızımız asansörü olsun, hava makinesi kullanıyor. Onun için sıkıntılar yaşadık. Biz çok dilekçe yazdık hatta kendi adıma. Yani bu sorunun giderilmesini istiyoruz. Sonuçta mağduriyetimiz var ve sık İstanbul'un göbeğinde yaşıyoruz. Böyle bir sıkıntı yani yaşanılmaması gerekiyor. Yeni bir mahalle burası. Yani bu alt yapının düzeltilmesi gerekiyor. Yani yetkililerden tabii ki bir destek istiyoruz, bir el atmalarını istiyoruz.